Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir takipçimin gönderdiği modeli yapıyorum. Modeli biraz zor çıkarttım ama e, çok şık bir model olacak. O yüzden de uğraşmaya değer dedim. E, ağır bir model, yine çeyizlik güzel bir model. E, bu aralar böyle e, sizlerin isteğine göre e, bazen kolay modeller, bazen zor modeller yapıyorum hanımlar. E, bugünkü modelim için mor kullanacağım ben. Gördüğünüz gibi Altın Başak iki yüz elli dört numara bir morum var ve Altın Başak dört yüz otuz dört numara yeşil, elli numarada bir ipim var. Ee, bu iplerimi özellikle bunlara uyum sağlasın diye elli numara beyaz kullanıyorum her zaman hanımlar. Evet, e, bugünkü modelimize isterseniz yavaş yavaş geçelim. Çünkü bir hayli ağır çeyizlik bir model anca yaparız. Hadi bakalım. İlk olarak çiçeğime beyaz ipimle başlıyorum hanımlar. Orta kısmı beyaz olacak. Ee, orta kısmı çok küçük olacağı için sihirli halka yapacağız. Eğer sihirli halka yapmak istemezseniz, zorunuza gidiyorsa orta kısmına çok küçük böyle altı yedi zincir çekerek e, küçük bir halka da yapabilirsiniz. Şimdi ben sihirli halka ile başlıyorum. Şöyle ipimi alıyorum. Parmağımın, orta parmağımın önünden arkasına doğru geçirdim. Burada sıkıca tutuyorum ve şuradaki ipimin altından hemen ilmeğimi aldım. Zincirlerime başlıyorum. Sihirli halkamızı yaptık. beş tane zincir çekeceğim burada. Daha sonra bakın parmağımdan çıkartıp şuradaki ipimi hafifçe asılıyorum ve bu halkanın içine yapmaya başlıyoruz modelimizi. Modelimi yaparken iki tane ipin üzerine batacağım. Yani şu ikisini kullanacağım. Başını iki kez doluyorum şimdi. Yuvaya giriyoruz, yuvarlak yuvaya. Bakın ikisini aldım. Sonra ikisini aldım. Geri kalan tığım da kalıyor. Tekrar başını iki kez doladık. Battık. İkisini alıyorum. Tekrar ikisini alıyorum. Gerisi tığımda kalıyor. Bu şekilde hepsini toplayarak yapacağım hanımlar. Burada bir yıldız oluşturacağız. Yine iki, iki olarak çektim. Ve zincirimle beraber dört tane ipim oldu. Şimdi burada ilmeğimi alıyorum. Hepsinin içinden geçirip kapatıyorum.
Aralara sekiz tane zincir çekeceğim hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başını yine iki kez dolayıp şurada bakın yuvaya batıyoruz. Aynı şekilde iki, ikisini alıp ikisi kalıyor tığımda. Başını iki kez doladım. Yuvarlak kısma battım. iki, iki. dört tane trabzan yapacağım hanımlar buraya. Şimdi ilkinde zincirle beraber dört tane oldu. Şimdi dört tanesini birden yaptık. Şöyle bakın. Daha sonra ilmeği alıp hepsinin içinden geçirdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başını yine iki kez dolayıp halkamın içine giriyorum. Arada bir bakın halkayı şöyle küçük bir şekilde e, devam ettirebilirsiniz. Şimdi burada en sonda da göstereceğim. Halkamın ipini hemen kesmiyorum hanımlar. Önce güzelce düğümlemem gerekiyor. Daha sonra keseceğim. Yine dört tane trabzanımı aynı şekilde yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başını iki kez dolayıp yine aynı yuvanın içine girdik. Evet, her defasında dört tane trabzan yapıyoruz. Şöyle dört tane trabzanımızı yaptık. Başını dolayıp hepsini kapattık. Böyle devam edeceğim. Bunlar tam beş tane olacak hanımlar. Yani şuradaki trabzanlarım. Yeniden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başını iki kez doladım ve aynı yuvanın içine giriyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane olunca ilmeği alıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ilk yaptığımın şuraya tepesine, yani zincirimin yanına kapatıyorum. Bakın. Bir tane de zincir çekip ipimi kopartacağım. Burada hanımlar bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yaptım. beş tane yuvam var. Çiçeğimiz böyle beşli bir yaprak olacak.
Ve hemen e, ipimi kesiyorum. Nasıl sabitlediğimi bir göstermek istiyorum çünkü sizlere. Burada özellikle e, sihirli halka yaptığımız için hanımlar, şimdi ipimi e, pardon işimin tersini çevirdim. Bakın sihirli halkamın ipini iyice asıldım. Burada hemen kesmiyoruz. Sökülür, atar. Şöyle arka kısmına ilmeği alıyorum. İçinden geçirerek düğüm yapıyorum. Tekrar ilmeği alıyorum, içinden geçirdim, düğüm yapıyorum. Böyle bir iki tane düğüm yaptıktan sonra iyice sıkıladıktan sonra kesiyorum ipi ve özellikle de yakıyorum. Hemen atmadan, polyester çünkü iplerimiz. Buradaki de yine aynı. Bir iki defa düğüm yapıp bu ipinize de, şu an ben üşendim yapmadım. Evet. Bu şekilde tamamlıyoruz. Orta kısmı hazır hanımlar. Şimdi çiçeğimin mor kısımlarına başlıyorum hanımlar. Hemen, daha doğrusu renkli kısımlarına. Sizler hangi renkle yapıyorsanız renkli ipimizi aldık. Elimizde bir tane zincir çektik ve trabzanların düz kısmından başlıyorum. Hemen başını bir kez doluyorum ve bir yuvanın içine girip önce bir tane, sonra ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Bakın. Tekrar başını dolayıp önce bir, sonra iki, sonra iki. Buraya tam on üç tane trabzan yapacağım bu şekilde. Trabzanlarım hep aynı. bir, iki, iki de çekiyorum. Şimdi bir sayalım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç taneyi doldurduktan sonra başını doluyoruz. Hemen diğer e, yuvaya geçiyoruz ve aynı şekilde buna da on üç tane trabzan yapacağım. Hepsine on üçer tane doldurup tekrar bir gösteriyorum sizlere. Evet, bu şekilde hepsini doldurdum hanımlar, gördüğünüz gibi. Şimdi burada hemen ilk yaptığım trabzanın üzerine şöyle sık iğne ile batıyorum ve kapatıyorum. Bir üst sıraya geçmiş olduk. Burayı tamamladık. Şimdi tek tek yapraklarımızı yapacağız. Çiçeğimin yapraklarını sık iğne ile yapıyoruz hanımlar. Buradaki her trabzanın üzerine batıyorum. Şu şekilde sık iğne yapıyorum.
Başını dolamadan düz bir şekilde battım. Sık iğne. Şimdi iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Baştaki kapattığımla beraber on üç tane. Yani on üç trabzanımın üzerine on üç tane sık iğne yapıyorum. Baştakini saymayı unuttum o yüzden. Şimdi buraya kadar geldik. Yani şu ikinci yuvaya kadar geldik. on üç tanesinin üzerine on üç tane sık iğne yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve hemen işimin tersini çeviriyorum. Burada hanımlar şuradaki ilk sık iğneye batmayacağım. Hemen ikincisine batacağım. Böylelikle burada bir tane eksiltmiş oldum. Sayıyoruz yine. İkinci sık iğnem üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şu ilk battığıma da batıyorum. on iki. Bakayım bir. Evet. Şurası. on iki tane sık iğnem var. Önce on üçtü. Şimdi on iki tane sık iğnemiz var. Bir tane zincir çektim, çevirdim. Burada bir taneyi bırakıyorum. Hemen ikinciye batıyorum. Bir tane eksiltmiş oluyorum. Ve aynı şekilde devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi bir tane zincir çektik, çevirdik. Yine ilkine batmadım, hemen ikincisine battım hanımlar. Şimdi burada ilk baştaki, her zaman ilk başta yapıyoruz. Birinciye batmıyorum, hemen ikinciye batıyorum. Orada bir tane eksilmiş oluyor. Böylelikle her sırada birer tane eksilecek ve yukarıya doğru badem gibi, e, devam edecek. Bazen bu bademleri, e, zincirle yaptığımız da oldu. Şöyle bir zincir çektim, çevirdim. Bir tanesine batmıyorum, hemen ikincisine batıyorum.
Bazı modellerde zincirle yapıyordum. Bu modelde de aslında zincirle denedim akşam şöyle bir nasıl olacak diye. Bazen e, videoya başlamadan önce zaten modelleri birkaç defa denerim, yaparım, sökerim, ancak ondan sonra başlarım modele. Bunda da e, sık iğne olmasa nasıl olur diye düşündüm. Biraz e, büyük oldu. Sanki gereğinden fazla büyük oldu çiçeğimiz. O yüzden de kayaların arasına yakışmayacağını düşündüm. Bugün sık iğne ile yaptım. Dediğim gibi başka e, modellerde sık iğnesiz olan çiçeklerimiz de var. Eğer e, illaki sık iğneli olmasın diyorsanız çiçeği e, diğer modellerden yapabilirsiniz. Aynı şekilde devam ediyorum. Her defasında bir zincir çeviriyorum. Şurada bir taneyi bırakıp ikinciye batıyorum. Böylelikle azalmış oluyor hanımlar. Sizlere bir yaprağını bari tamamen göstereyim diye ilerliyorum gördüğünüz gibi. Burada yine ikinciye battım. bir, iki, üç, dört, bakın beş tane sık iğnem kalmış. Tekrar ikinciye batıyorum. dört tane sık iğnem kaldı. Bir zincir çevirdim. Yine ikinciye battım. üç tane sık iğnem kaldı. Şimdi ikinciye batıyorum. bir, iki sık iğnem kaldı. Bakın azalarak bitti. Bir tane zincir. Şurada en son sık iğneme de battım. Burada bir tane zincir çekiyorum ve hemen ipimi kesiyorum. Bir yaprağımızı bitirdik. Şimdi ikinci yaprağım için tekrar yeniden başlıyorum hanımlar. Bakın şurada şu yuvamın ilk sık iğnesine batıyorum ve aynı şekilde devam ediyoruz. Her sık iğnenin e, trabzanın üzerine batıp sık iğne yapacağım. on üç tane sık iğnem olacak ve bu, bu şekilde yaparak yukarıya doğru bitireceğim. Ben şimdi kamera arkasında öreceğim. Sizler isterseniz videoyu biraz geri alıp benimle beraber aynı yaprağı defalarca örebilirsiniz hanımlar. Ee, daha sonra tekrar bir gösteriyorum. Evet, çiçeğimiz hazır hanımlar. Gördüğünüz gibi e, güzel bir çiçek oldu. Şimdi bu çiçeğin kenar kısımlarına sık iğneler dolaşacağım. Aynı kendi rengiyle. Böylelikle e, kenar kısımları biraz daha dolgun gözüküyor.
Şöyle elimizde başlıyoruz. Yine işimin, trabzanlarımın düz kısmından şuradan en altta bakın sık iğnemin yanına ipimi bağladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir üst sıraya kenara sık iğnemi batıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir üst sıraya bakın şuraya sık iğnemi battım. Zincir çekmemin amacı yan kısımları çekme yapmasın diye hanımlar. Düz kısmından böyle bakın yukarıya doğru şuradaki her sırayı kullanarak batıyorum. Yani böylelikle e, düzgün bir şekilde kenarlarını da dolaşmış olacağız. Bakın biraz ilerleyeyim ki görün. Şurada bir mesela boşluğum var, oraya batıyorum. Bir zincir hemen şuradaki boşluğa. Bir zincir bakın şuradaki boşluğa. Bu şekilde ilerliyorum hep. Bir süre sonra zaten eliniz alışıyor. Gördüğünüz gibi her boşluğa batıyorum. En tepeye battım şimdi. Tekrar bir zincir. Yine en tepeye bir kez daha batacağım hanımlar. Bir zincir alttaki yuvaya. Bir zincir bakın bir alttaki yuvaya. Bir zincir bir alttaki yuvaya. Umarım e, iyi bir şekilde gözüküyordur kameradan anlatmak istediğim. Bakın şurada hemen alttaki yuvaya kapattık. Bir zincir hemen şuradaki alttaki yuvaya. Böyle devam ediyoruz. Aşağıya doğru ineceğiz. Burada tamamen e, şuraya kadar iniyorum. Buradan tekrar aynı başladığım gibi başlıyorum. Bütün çiçeğimin kenar kısmını bu şekilde sık iğne ile tamamlıyorum ve e, tekrar gösteriyorum hanımlar sizlere. Evet hanımlar, çiçeğimin bu dış kısımlarında dolaştım. Daha da bir güzelleşti gördüğünüz gibi. Şimdi yeşil ipimi aldım. Hep bu aralara yapraklar yapacağız. Ee, daha doğrusu aslında yaprak değil de küçük minik çiçekler gibi ama e, modelde yeşille yapılmıştı. Benim de çok hoşuma gitti. Yeşille yapmak istiyorum bu minik çiçekleri. İsterseniz beyazla da yapabilirsiniz. Şimdi her e, çiçeğimin arasında, pardon yaprağın arasında şu şekilde gördüğünüz gibi bir batmıştık. Hemen oradaki boşluğa batıyorum. Yeşil ipimi buraya bağlıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çektim. İşimin tersini çeviriyorum. Ve şuradaki bir taneyi bırakarak ikinci zincirime batıyorum.
Şöyle dokuz tane zincir çektik. Buradan ikinci zincirimize battık. Böyle bir halka oluşturduk. Şimdi hala işimin ters kısmındayım. Bakın. Burada çevirmeden işimi bir, iki, üç tane zincir çektim. Şuradan şöyle bakın. bir, iki, üçüncü ya da dördüncü olabilir sık iğnemize kapattık. Buraya eklemiş oldum. Şimdi tekrar üç tane zincir çektim. İşimin düz kısmını çevirdim. Bakın şuraya ekledim. Tekrar bu yuvamın içine batıyorum. Çektiğim üç zincirimi. Biz şimdi altı zincirle çitlekler yapacağız. Çiçek görünümü olacak ama buraya ekleyebilmek için önce üç tane çektim. Daha sonra ekledikten sonra tekrar üç tane çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı şuraya kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın aynı yere kapatıyoruz. Böyle devam edeceğim. Dediğim gibi küçük e, çiçek görünümlü buraya yeşil yapraklar yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı kapattık. Şimdi hanımlar ekledikten sonra beş tane bu şekilde çitlek yaptım. Yani şu eklediğimden sonra beş tane yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Tekrardan ekleyeceğim. Eklerken bakın şöyle arka kısmından batabilirsiniz. Yine bunun e, ayarında şurada bir, iki, üç, dördüncü sık iğnemden falan batıyorum. Şöyle bakın tığımı işimin arkasından batıp ilmeğimi buraya kapatıyorum. Tekrardan üç tane zincirle şu orta kısmına yine ilmeğimizi kapatıyoruz. Bir tane de zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Arka kısmını alıp her zaman yaptığım gibi yakacağım. Şurada bakın başlangıç ipim var. Bir de şu yeni bitirdiğim ipimizi alalım. Buraya bir düğümlük düğüm yapıp şöyle batalım.
Evet, şimdi onu yakacağım. Ee, gördüğünüz gibi minik çiçek gibi oldu. Ee, bu ara kısımlara yine dediğim gibi e, bu yeşil yaprakları hepsini yapacağım. Bunları bir yapayım, tamamlayayım. Daha sonra isterseniz tekrar göstereyim hanımlar. Sizler de videoyu biraz başa alıp benimle beraber tekrar tekrar yapabilirsiniz. Çiçeğimizin bitmiş hali bu şekilde hanımlar. E, güzel bir çiçek oldu. E, bundan sonra da işte kayalarını örüp aralarına eklemelerini yapacağız. Baktım ki video çok uzun olacak ve çok uzun videolarda illaki bir aksilik oluyor. Sizlere e, ulaşması zor oluyor. O yüzden bugünlük e, sadece çiçeğini göstereceğim sizlere. Bir sonraki videoda da e, kayaları öreceğiz ve çiçeğimizi yerleştireceğiz inşallah. Başta da söylemiştim, gerçekten ağır çeyizlik bir model bugünkü modelimiz. E, eminim bitmiş hali de çok hoşunuza gidecek hanımlar. Evet, e, beni ilk defa izlediyseniz kanalıma abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Ayrıca Instagram'dan beni takip etmek isterseniz elişi emek ister Instagram adresim hanımlar. Bir sonraki videoda buluşalım. İnşallah havlu kenarımızı bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.